Bir, iki, üç, gel birlikte öğrenelim. Dört, beş, altı sayıları seçelim. Yedi, sekiz, hadi hızlı yapalım. Dokuz, şimdi hep beraber şarkı söyleyelim. Rakamları öğrenelim, eğlenelim. İki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Rakamlar çok eğlenceli, söyleyelim. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Rakamlar çok eğlenceli, söyleyelim. İki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bir elma, iki çilek, üç portakal. Dört bisiklet, beş balon, altı çocuk, yedi kuş, sekiz köpek, dokuz kedi. Hadi hep beraber sayalım şimdi. Rakamları öğrenelim, eğlenelim. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Rakamlar çok eğlenceli, söyleyelim. İki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bir elma, iki çilek, üç portakal.